Mehmet Ağa böyle zamanlarda derdi ki, kazın cücüğü güzün sayılır derdi ya. Mehmet Ağa niye söylüyordu bunu? Bir gece kandil gecesi oluyordu, bir gece de arkasından ya da önünden hatim oluyordu. Kandil gecesi geldi mi hatim gecesinde az adam geliyordu. Onun için de diyordu ki kazın cücüğü güzün sayılırmış derdi. Yani zor şartlarda. Şimdi bugün yağmur biraz korkuttu demek ki milleti. Yağmur olduğu için herhalde Mehmet Ağa'nın dediği olacak şimdi. Kazın cücüğü güzün sayılacak. Evet, zor zamanlarda gelmek marifet, kolay zamanda gelmek herkesin işi zaten. Bu yolda böyle bir adam yola doğru gidermiş. Fırtına, kar, sis, duman, ne ararsan varmış yani. Adam çaresiz kalmış, şaşırmış. İki tane adam gelmiş yanına. Ya gel, ne oldu demiş, şey mi? Gel gel buraya demişler. Yerin aşağı biraz gitmişler. Bir mağaraya girmişler hep beraber, üç kişi. Adam tek başına, iki arkadaş da gelmiş, onu mağaraya götürmüşler. Mağarada oturmuşlar, biraz sohbet etmişler. O iki arkadaştan birisi demiş ki ya hele dışarı çık da bak da gel, ne var ne yok demiş. Adam dışarı çıkmış ki fırtına aynı devam ediyor. Geri gelmiş, o oturan arkadaşı demiş ki ne var ne yok demiş. İşini işliyor demiş, oturmuş. Biraz oturmuşlar. Bu sefer de oturan arkadaşına öteki demiş ki bu sefer de sen git bak dışarıda ne var ne yok. Gitmiş, ulan yine aynı devam ediyor. Sis, kar, duman, fırtına, öyle bir rüzgar esiyor ki karı yerden alıp havaya savuruyor. Havadan yere karma karışık bir durum. Adam ikisinden sıra geçmiş, üçüncü bu dışarıda fırtınaya yakalanan adama demişler ki bir de sen git bak da gel ne var. Gitmiş adam demiş ki ooo, yerden alıyor havaya savuruyor, havadan alıyor yere savuruyor deyince ulan bir de bakmış ki ne adam var, ne mağara var, ne kimse var. Fırtınanın ortasında kalmış yine.
Ya sana ne oldu ki? Adamlar işini işliyor. Sen de onların dediğini desene. Yerden alıyor, havaya savuruyor. Havadan alıyor, yere savuruyor. Sis, duman, der demez bakmış ki ne mağara var, ne adamlar var. Fırtınanın ortasında kalmış. Şöyle bir şey var. Askerseniz nöbet tutacaksınız. Askerin nöbeti vardır. Dervişlerin tarikatta hatma haceye gelmeleri nöbettir. Bizden önceki gelen velilerin, Allah dostlarının şu anda biz de yeryüzünde onların nöbet tuttuğu kulübelerde şimdi de biz tutuyoruz. Nerede tuttu onlar? Dergahlarda tuttular. Aynı nöbeti şimdi de biz tutuyoruz. Bizden sonra da diğer birileri tutacaktır. Bu dergahlar sizin nöbet yerinizdir. Nöbetsiz asker olmaz. Nöbetten kaytaranlar oluyor. O da olmaması lazım normal şartlarda. Evet kardeşler, çok geç geliyorsunuz arkadaşlar ya. Bak biz burada 6'dan beri sizi bekliyoruz. 6'dan 3 saat mi oldu, 4 saat mi oldu? 6'dan biraz da erken geldik. Bazı kardeşler de 9'da geliyorlar. 9'da geldi mi? Şimdi demiş ki adamın kayığına binmişler. Para yok demişler. Kayıkçı demiş lan sizi atsam denize size yazık. Ben sizi götürsem bana yazık demiş. Ne yapayım şimdi demiş. Şimdi siz de buraya kadar dergahlara geliyorsunuz. Biz sohbeti bitirsek öyle, bitirmesek de böyle. Onun için biraz mümkünse az erken gelebilirseniz, belki geç işten geç çıkanlar vardır ama bu saate kadar da bilmiyorum ki. Ha, bugün pazar değil mi? Bugün de düğünler vardır, bayramlar vardır, mevlütler vardır. Bahattin vardı, Kazım Ahmet. Hadi Bahattin ağa dedim, dergaha gidelim. Beni buraya kadar getirdi. Benim arabayla gidek gel dedi. İyi gidek dedim. Hadi dergaha dedim. Ya Yeni Bosna'da düğün var dedi. Amcamın oğlunun. Gitsem olmuyor, gitmesem olmuyor dedi.
Tabii ki şimdi de dervişlerin işler olabilir, düğünleri, dernekler olabilir. Ama derviş olanlar buralara gelse, buralarda, bahçede, mahçede hepsi almaz oraları. Ben de bazen bakıyorum, diyorum ki Tayyip Erdoğan İstanbul'dan kaç milyon oy alıyor?
Baba,
10-12 mi?
Cuma'dan önceki gün çarşambaydı.
10-12 aldığını düşünün.
O zaman niye gelmedin?
Tayyip Erdoğan bir miting yapıyor, 2000 adam, 2 milyon gidiyor. Yani 6'da biri gidiyor yani. Ya da 7'de biri gidiyor. Bu iş böyle. Biraz da işin o tarafına bakıyorum. Bu davaya gönül veren nice insanlar var ki gelemiyorlar. Yani şimdi Kefere bize bakıyor. Tayyip Erdoğan'ın mitinginde 1,5 milyon. Tayyip Erdoğan mitinginde 10 milyon insan olsa yer yerinden oynar, biliyor musunuz? 10 milyon insan bir gününü feda etse kafirin ödü yüreği patlayacak. Şeye gittik, Kasım Hoca'ya, Kasım Yağcı Alıcıralı. Ulan bu Avrupa var ya diyor, bizi esnaftan diyor, o kendi lisanıyla söylüyor. Bu Avrupa diyor, bizi esnaftan Müslüman sanıyor, ödü yüreğe patlıyor. Biz esnaftan Müslüman olsak diyor, Avrupa'yı bırakıp kaçacaklar diyor. <laughs> Kasım Hoca öyle diyor. Onlar bizi esnaf Müslüman sanıyor, ötleri yürekleri patlıyor. Biz esnaf Müslüman olsak var ya diyor, ötleri yürekleri patlayacak, kaçacak, delik arayacaklar diyor yani. Ben de zaten biraz önce aynı şeyi anlattım. Allah hepimize şuur nasip etsin. Allah kendine kul, Habibine ümmet eylesin bizleri. Allahu Teala bu dünyada da öbür dünyada da bizleri peygamberlerinden, evliyadan, pirandan, kendine giden kervandan ayırmasın inşallah. Onlarla beraber eylesin bizleri inşallah. Allahu Teala sevdiklerimize nail eylesin, korktuklarımızdan da emin eylesin inşallah. Allah bu millete zeval vermesin inşallah. Allah Filistin'deki kardeşlerimize o nasıl yardım edeceğini biliyor. Biz ona akıl verecek değiliz ya, o kendi işini bilir. Nasıl yardım edecekse öyle edecektir o.
Allah yardımcıları olsun o kardeşlerimizin. Çok zor durumdalar. Türkiye'de millet yemek beğenmiyor. Onlar yemeğe yemek bulamıyorlar. Türkiye'dekiler evdeki yemekleri beğenmiyorlar. Türkiye'dekiler işte lokantalardan yemek ısmarlıyorlar. Oradaki kardeşlerimiz de yemeğe yemek bulamıyorlar. Haberiniz olsun. Cebi acık para gören, ya ben bu dünyada ne yiyeyim içeyim ya gezeyim, şöyle diyeyim böyle diyeyim. Allah sana nerede ne yedin ne içtin onu mu soracak arkadaş ya? Lüks edinse hesabını vereceksin. Aman nerede Allah'a ibadet edeyim diye düşünsene birazdan, ne olur. Biraz da Allah size bu duyguyu ve düşünceyi versene. Ne olur ki? Hidayet nasip etsin Allah hepimize.